Ben size eve iyi bakın demiştim ama... Ya deme canım çok sıkıldı arabalarla oynamaktan. Biraz başka bir şeyler bulalım. Maymun da <laughs> ne? Maymun da oynayalım mı? <laughs> oynayalım. Ay bu çok tatlı. E, keşke hayatta olsa. Ha? Aa, dünyaya geldim. Aa, bu dünyaya geldi. Nasıl geldi? Ha? Çocuklar çok istediniz herhalde dünyaya gelmemi. Ben de kıramadım. <laughs> Ağzım ne Hadi çocuklar oyun oynayalım o zaman. <laughs> Demir! Ha? Demir. Ha? Demir! Eyvah! Eyvah hemen goriliğin saklanması gerek. Ben kapının arkasına gireyim. Demir! Demir! Ha? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bakayım burada siz. Ha? Hiç. Oyun oynuyoruz. İyi e, hadi bakalım uslu uslu oynayın. Ben şimdi markete gidiyorum Demir. Ha? Bir şeyler alacağım. Evi sakın dağıtmayın tamam mı? Daha yeni topladım valla anneniz çok kızar bana. Tamam baba sen merak etme. Tamam Hakan amca bize güvenebilirsin. İyi e, hadi görüşürüz çocuklar bay bay. Oo fena yırttık ha. Aynen ha. Goril ah, çık hadi gel. Goril çık. Hadi öyle oynayalım. Ne yapalım ya Demir? Yaptık savaş. Oley. Oh no. Of. Çok sıcak, çok terledim. Demir, ha? Demir ben geldim oğlum. Aa, Eyvah, gorili saklamamız lazım. Gorili sakla şuraya, şuraya git. Gel, gel sakın ses çıkartma. <laughs> of çok yoruldum Demir ya. Demir ha? bu evin hali ne böyle? Evde ne? E ne var ki yerde? Oğlum siz bunları nasıl yaptınız böyle? Her yıl nasıl dağıttınız? Ben size eve iyi bakın demiştim ama... すいません。<laughs> <laughs>